Allah yanımızda süzenler hala.
3 yok 4 kişi.
Hemen yanında iki kişi var.
Tam bir takım var. Tam bir takım iniyor.
Yanında aynen.
Şimdi bunlar nereye doğru iniyor?
Bir tanesi birini takip ediyor galiba, salak salak dönüyor.
<laughs> Şu yeşillere inebilir miyiz bunlara?
Aa, inemediler lan. İkisi geri düştü ha, şurada biri.
Şuraya geldiler.
Şuraya iki kişi iniyor.
Biri de buraya indi.
Bunun çatısında inşallah silah vardır. Varmış.
Şuraya iki kişi indi.
Var var. Geldim. Antenler biraz götüme girdi ama yere düştüm.
Lan nasıl düştü araya. Pompalı almayacağım, kullanamıyorum. Şu iki kişiye rushlayabiliriz isterseniz. İkisi bayağı geri düştü çünkü.
Yok yok, geldi onlar. Binanın içindeler. Bak bakıyor.
Ay anasını be.
Çatıda mı adam?
Biri şurada.
Duvar arkası gördüm.
Baydım o içeridekini.
Bir de hemen duvar arkasında.
Biri de şu duvardaydı.
Hı, hala orada.
Hala orada. Baydım oğlum.
Tamam. Tamam yanaş. Biri sağda var. İçeridekini baydım ha.
O binanın arkasında biri olabilir. Ayak sesi geldi orada bana.
Baydığım da olabilir. Ya da baydığımı kaldırıyordur. Evet kaldırıyor.
Geldi.
Öldürdü. Beni vurdu. İçeride biraz yemiş olabilir.
Abi düş be, gözünü seveyim be. Çok yedi, canı bir.
Dur, biri daha geliyor.
Tamam tamam ben köşede bekliyorum. Soldan gelecek.
İstersen bir dene kaldırmayı.
Bir dakika bir dakika.
Burada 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 burada.
Sağımda, sağımda.
Burada benim tarafta kapıdan geliyor. İşaret verdim.
Bitirdi beni ya. Puşt ya.
Önünde.
Gördüm. İşte arabanın arkasında kal.
Ha, öyle dur ben de bakayım. Azıcık sağa da çevir. Heh. Ben de göreyim.
Soldan geliyor bak evin
Solda
Solda evet.
orada.
solda.
Duvarın dibinde zaten gördüm.
Gördüm. Bomba çekeceğim.
Yukarıya çıkacak. Dikkat, evin üstüne çıkacak. Yani büyük ihtimalle öyle yapar. Ulan
Son değil mi o? Bitti.
Evet evet, canı çok az. Evin çatısında.
Ölmedi mi?
Yok, evin çatısında çatısında.
ölmedi ölmedi. Sen yukarı çıksana. Raşit yukarı çıksana.
İçeriden mi?
Yok yok dışarıdan. Tamam bayıldı.
Oğlum daha kaç kere yiyecek ya? Bir şey diyeceğim, bu da düştü.
Kaldırdı mı la diğerini?
Yo, ben iki kişi, bende iki kill var. Sende kaç kill var?
Bakayım. 1, 2 asist.
Evet. Tamam.
3 oldu.
3'e 4. Bunlar farklı takılmış.
Şimdi kili ha, Raşit'in kili geldi.
<clears throat> Bunlar farklı takılmış.
Ben birini mi öldürdüm lan?
Yok. Düşürdüm öldürdün ya.
<laughs> Ben Tercan'ın şeyini alayım. Almadıysa.
Hemen solumuzda zaten. Solda solda. Ha.
Alamadım.
Sen bak, ben gidiyorum. Şurada zaten çağırma yeri, alandayız da.
3 çanta vardı bakalım.
Sisteme gerek var mı?
Yine atsan iyi olur. Bunun arkadaşları. Tamam, atma atma at.
Bende şahsi OET var. Ondan ikinizden birini atayım onu.
Talha'ya at.
Tamam.
Yalnız o adam ne kadar çok yedi de ölmedi ha.
He.
Hile hile. 4 lazım mı? Buraya 4 bırak.
Uçakta tek başımayım ha.
Şimdi bir tırstım ama arkadaşlar.
Niye?
Bu nasıl <clears throat> hayatta kaldı?
Bayıldı. O vardı belki.
Ha, o edi basıyordu.
Heh, tamam.
Doğru ya, adamdan aldım ben. <laughs> Ancak kafaya dank etti.
Raşit, <laughs> bu bilgiyi bu kadar erken verdiğin için.
Ama demin de ben OED alıyor, OED aldım dedim. Oradan da sen düşünseydin.
Ne bileyim buldun zannettim.
Ne yapayım? Vallahi buralara gelen olur o zaman, alandayız. Ama şanslı bir işi yerde başladık ha. Kaldırma yeri yakınımızda, alandayız falan. Hayırdır ya.
Bundan sonrası
Şeyimiz dönüyor galiba.
İşte bir terslik var.
demek ki kötü geçecek.
Kumpas lan bu. O et bende. Geldim mi atayım tercih.
Tamam, geldim ben şu an yanınızdayım zaten.
Yaklaştık. Arkadaş KNT yok mu KNT?
Ben bak bulduğum binanın <coughs> çatısına kar 98 bıraktım ha.
Geliyor.
Tercih almıyorsa.
Çatıya mı bıraktın?
Bu çatıya mıydı? Yok. Buna değil, buna değil.
Buna.
Şuna, şunun çatısında. <clears throat>
Şu an olduğumda değil mi?
Aynen onun çatısında.
Bir ihtimal daha var.
Red Dot bulursanız alırım.
6x atarım.
6x alırım.
Tamam, şu anlık çantamda.
Tamam, Red Dot buldum ben. Geldim Raşit.
Bıraktım hemen buraya. Kapı girişine. Burada.
Üf.
Dikey var burada.
Var bende.
Tercih.
Benim şu an sniper susturucu hariç hiç.
Araç geldi. Araç geldi.
Dikey lazım. Geliyor.
Ya gördüm, gitti sola doğru.
Gelmiyor o zaman.
Sessize aldı.
Kaldırma yerine mi geldi?
Olabilir. Nerede Talha?
Şurada.
Ha, duyuyorum arabayı.
Şimdi beni tek zannettiler onlar. O yüzden durdular burada.
Ben de keskin nişancı yok. Yakınsa oynarım.
Şu şeye gelmiş olabilirler.
Dur adamlar burada. Talha.
Geldim. Nerede?
Bu binanın arkasında, bu binanın arkasında. Biri de uzaktan sıktı bak.
Tamam, baydım baydım. Uzaktakini de gördüm.
Binanın arkasında bak.
Zafer yedi o biraz.
Şuraya.
Çok güzel.
Uzaktan biri iyi sıkıyor.
Yaklaştım. Yo, açtı, kaldırmaya döndüm.
Tamam sen dön, ben buradan bakacağım.
Hangi görüyorsa kaçalım başka yere. Ha, şunu da al bro.
O camdaki bekle bekle bekle.
Gelmişken.
Oğlum sen kendini keşke kaldırsaydın onu.
Yok.
Bu binada. Bu binanın yakınında.
Ben de olmasın daha iyi.
Yedi bir tane.
Ses alıyorum. Cam basıyorum. Şey yapın. Cam basın kendinize. Ben de basıyorum.
Bastım. Pompalamayana.
Aa, adamı gördüm. Şu an cam basıyorum kendime.
Çatıdayım ben. Adam nerede?
Şu şeyde. Şunun arkasında. Bakıyor. Baydım. Kim kırdı camı?
Camı rush'ta mı?
Ben.
Şimdi onun attığı sise şey atacağım.
Ben vurdum şurada.
Tamam.
Şuradaydı adam. Koştu oraya.
Oğlum ne alaka o ya? Şunu seçtik ya.
Birini daha baydım.
La oğlum alsana şunu artık. Şey attım oraya. Tamam, öldüler.
Gittiler mi?
Bitti. Dikkat dikkat, girme girme girme, içeriye girme.
Oed falan mı var?
İçeriye girme.
Oed yok bunlarda. Bir kişi daha olması lazım. Araba.
Aha gidiyor.
Ben göremiyorum. <laughs> Sizin içinde kaldım.
Bayağı geri geri açıldı.
Aga şu Dragunov'u alacağım. Bir saniye.
Şurada. Kayanın arkasında.
Gördüm de. Cam basmam lazım.
Onu başkası mı vurdu lan acaba?
Olabilir. Yo, bakıyor.
Vurdum.
Ay senin ben ya.
Alan dışıyız.
Arabasının tekerini aldım.
Şuradan bak.
Şu an benim görüş açımda değil.
Beni görmüyor.
Şuradan bak.
Düşersen beni kaldırmayın. Kaldırmaya gelmeyin.
Beni kaldırmaya gelebilirsiniz.
Tamam öldü.
Helal. Rush'ta koşabiliyor mu?
Hacı. Oo kanka can çok gidiyor. İster baygınım diye mi?
Olabilir. Hadi bakayım inşallah yetişir.
Şey oldu. İkinciye bayıldım diye mi?
Olabilir. Tuttum artık ya, o kadar hızlı gitmez. Hemen bandaj dön.
Kiti döner.
<laughs> Arabası geldi.
Ya ben de onu alıp gelecektim yanınıza, peşine koşuyorum onun.
<laughs>
<laughs> Arabanın tekerini falan aldım ama ya.
Şunların aracı var.
Alana girecek kadar götürsün bizi.
Şunların aracı var.
Şey almam lazım ya. Kit almam lazım. Hiçbir şeyim kalmadı.
Demin basanların aracı var.
<clears throat> O adamlarda bayağı kit var.
Ha, aynen bunların arabası varmış bak.
Benim de kit almam lazım. Benim mermi de almam lazım.
Aa, doğru dedim.
Aha kit alamadım lan. Ha,
7.62 var mı?
vardı. Attım biraz daha.
Artık yok galiba.
Attım biraz daha.
Hı, aldım.
9 tane vardı da aldım.
O zaman go.
Hadi gidelim.
Çağrı Kulesi'nin orası doludur büyük ihtimalle.
Aa, şey almamışım.
Su falan yok değil mi?
Bandaj lazım mı? Atayım mı?
Var bana.
Raşit sana lazım mı? Ulan.
O siktir geçmedi lan. Olmayan şeyler bana mı denk geliyor ya?
<laughs> Sen ortadaki direğe denk getirdin.
Şurada çökeyim mi?
Yok yok, yeni alana git. Yeni alan belli oldu. Git git.
Hangi bir canımı toparlayayım şurada.
Tamam toparla.
Siz
Sen in, sen in.
3 kişilik mi oğlum bu araba?
Elektrikli araba var.
Nerede?
Kit atabilir, sargı atabilirsin istersen, sargı döneyim.
Ses.
Sargı atayım.
Tamam.
Attım arabanın bagajında.
Tamam.
Solda bir buggy'ymiş.
İlerideki eve inen var.
Tamam onun tepesine gideceğim.
Arkadaş.
Aa önümüzde birileri var.
Solda adam çağırma açmışlar.
Sol sağda bak adamlar koşuyor. Şuradalar.
Gördüm.
Sıkıyorum.
Düştü biri. Kayaya geçti biri.
Düşeni çekmeye uğraşıyorum derken beni çektiler.
Ben kaldırıyorum.
Dur ben kaldırırım kaldırırım. Sen vur, sen ateş et, sen ateş et. Aa ezdiler onları. Tank da var. Dikkat et, eğil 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 eğil. Kaskın yok Raşit. Çekebildiğinizi çekin orada.
Ulan çaldılar ya.
Aa ezdi onu da. Arabadaki
Ulan inşallah tank bizi vermez.
Tanktakiler orada hala.
ölülerden bir şeyler toplasak çok tatlı olacak aslında.
Tank gitti aslında. Yavaş yavaş gidip aynen toplayabiliriz ha.
Alan geliyor, alan geliyor.
Aslında şöyle bir tane bizim C4 bulmamız lazım.
Alan geliyor. Gel gel, koşarak gitme.
Tanka için.
Alan geliyor.
Mermi az kaldı da ondan.
Yapacak. Orada bir dururum şeyde.
Geliyorum.
Kayanın dibinde dururum.
Tamam.
Orada çekebildiğimizi çekeriz.
Yukarıdaki evin orada var adamlar. Aa, bunu camdan bakamıyorum. Arka koltuğa kim verdi? <laughs>
Şurada hemen bulun alın ne alacaksınız. Ben de yaklaşayım da kit çekebiliyorsam kit çekeyim. Acil kurtarması varmış la adamın. Tamam hadi gidelim.
Hadi alanda kaldık hadi.
Ben benim. <laughs> Oğlum silahım ön camdan çıktı.
Sollu gidiyor. Sağ taraftan çok ses geliyor.
Evde de adamlar var. Aa, önümüzde biri koşuyor. Yol.
Aa burada.
Kaç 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 kaç. Fark etti kaç. Pis sıkıyor.
İnşallah solumuzda kimse yoktur. Solumuza bakalım. Sola bakın.
Ben şuraya çökeceğim.
İnşallah solda kimse yoktur. Tamam, bu araya girdim ben de. Gel Zafer, buraya yatalım. Uf. Solumuza droplar düşüyor. Eyvah, soldaki evde adam var. Lan hiç patlayıcı bir şeyim de yok ya.
Şurası dolu.
Aha, içeride. Büyük ihtimalle. Sola arkaya bakıyorum. Alanın çok ortasındayız ya. Ha, adamı gördüm aşağıda. Vurayım mı ki? Şuradaydı. Onu düşürdüler, ona bakıyorlar.
Ben şuraya pusacağım abi.
Yaklaşıyorum size doğru. Hazır seslerden yararlanmaca. Bak ne yapın biliyor musunuz mu? Ayakkabılarınızı yere atın.
Burada.
Ulan ben bir saattir konuşuyorum. Burada adam var.
Burada burada burada.
Mikrofonum kapalıymış.
Birini baydım, biri ayakta.
Birini de ben baydım.
İçeriden geliyor. Lan uzaktan birisi ki ananı avradı. Arkadaşını kaldırıyor.
Flash attı bana.
Tamam, öldü.
Helal.
Aha sen öldün mü?
Biri daha olabilir.
Vay arkadaş. Yok yok, öldü, direkt öldü.
Kanki çok hızlı gitti canım bir. Yalnız orayı biri görüyor galiba. Ben başka bir yerden mermi yedim.
Aynen.
İçeri girdim ben. Of, kasklar masklar, burada bayağı bir şeyler var.
Evet abi. Kanki onlar Sergio neredesin sen? Bak duvarın arkasından bir yere
Aha şey var.
Tank.
bakıyorlardı. Arkadan adam gelebilir.
Yakınımızda tank var.
Aynen. O tarafa doğru bakıyorlardı. Oraya dikkat edin.
Şunda uzatılmış var mıdır ya?
Ben de aha geliyor. Kırmızı kulübenin arkasında. Tuğla yeri.
Tamam biz biraz sakin kalabiliriz Zafer. Sal sal.
Oraya bomba atayım mı lan? Arkadaşın kaldıracak ki tank.
Tamam. Bunda varsa bundan da ben alayım.
Anladım. Hadi. Ah be.
Benim çantada da vardı bomba. Bakabilirseniz. Serco'dan çok iyi bir bomba.
Düştü.
Çok iyi.
Helal.
Yıkıldı. Bir tane daha olsa.
Atıyorum ben.
At at.
Hadi Zafer. Allahu Ekber. Çok iyi molotof. Kulübenin ön tarafında Zafer.
Tamam biri daha öldü.
Tank kaçıyor. Kaldırmıyor. <laughs>
Tamam diğeri de ölecek şimdi. Tankta iki kişiler. Bir şoför var bir de arkasında var. Şundan az daha bir şey çekebilir miyim ya?
Alandayız şu an. Easy oynayalım biraz. Durdu.
Çok yakın durmayın isterseniz. Bomba atacak çünkü.
Ulan hiçbir şey kalmadı. Hep sis var ya.
Ben bir tane bomba buldum.
Sisi kafasına at. Beyin kanamasını öldür.
Şeydeki gibi. CS'deki gibi.
Ha, bir tane daha el bombası var.
Tamam şu an bekle.
<clears throat>
Alanı bekleyelim.
Hı, tamam. Güzel güzel hala.
Alan bizde.
Hangarın içi hala alan güzel.
Yine tanka bindiler. Sercan'a bak, aşağıda bir şey çekiyor.
Ulan onu ben de alacaktım. Gözüm kaldıydı onda.
<laughs> Fulldü. Benimkisi de azıcık cana gidikti. Aa bunlarda hiç kit çekmedik la. Şu 19'dan 9 tanesini atayım. Şeyi içeceğini fulle. Hep full kalsın içeceğin. Zaten burada kaç tane öldürdüğümüz adam var.
Ah ulan, o uzaktan biri sıkmasaydı bana.
Sen sola bak, ben sağa bakayım. Pardon tam tersi işte. İyice sağ sol meftumumuz da kalmadı.
<laughs>
Zıp.
Sis attılar.
Şu demin baktığın evin konumu iyi ya.
Şunun mu?
Yok yok, bir üstteki. Baksana hem tepede.
Ha.
Aha geziyor gene.
Yaklaşıyor buraya.
Buradan bakıyorum ben köşeden ona. İnip gelmeye kalkarsa.
Bassa mıydık biz de arkadan ya?
Hayır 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 hayır.
Bin.
Bırak iti ite kırdılalım. Şu an bizim bu tarafta kimse yok.
Bak ben görebiliyorum buradan. Vurayım mı?
Sık sık.
Aa öldü öldü öldü. Öldü, tanktan inenler öldü.
Seni gördü galiba. Yo.
Yok yok, sis attı oraya. Aa tanktan diğerleri aldı tabi.
Tank. Onlar aldı.
<clears throat>
Tank patladı.
Tamam. Senin oradan çıkabiliyoruz değil mi? Senin oraya yaklaşıyorum.
Buradan bence konum alın.
Benim buradan çıkabiliriz.
Tamam, benim buradan artık çıkış kalmadı. Buraya şey attılar. Bizi gördüler mi la?
Deniyorlardır belki de.
Duvarın sağına geçelim mi? Çok mu açık kalır önümüz?
Gel. Gel gel. Adamı gördüm. Hemen karşımızdalar.
Gördüm ben de.
Aa, kamyonun arkasında.
Biri düştü.
O 3 kişiler. Bomba attı. Bomba geldi.
Üf.
Asiktir düştü. Beni öldürmedi. İptal et, iptal et.
Lan
Ben
Seni kim vurdu?
kapandı.
gittim Talha. Ben gittim.
Önünde. Kötü yer ya.
Arkanda adam.
Bir kişi mi kaldı lan? Yok.
Evet evet evet. Sağında. Can basıyor vur onu. Hadi hadi.
İşte bu. İşte bu be. <laughs> Yalnız var ya çok kötü sıktım.
<laughs> Abi o çok iyiydi ya.
Çok kötü sıktım.
Adamın yanında gezi.
<laughs> Yalnız çok kötü sıktım.
<laughs> Aynen. Ama duvar şey yaptı kanki.
Yok, o da sıkamadı.
Dürbünün kapandı değil mi orada?
O da sıkamadı. Yoksa var.
Abi ben çıldırdım. Hadi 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 lan diyor.
Kaç leşin var senin ya?
O.